Uzun zaman önce küçük bir İtalyan kasabasında Gepetto adında yaşlı ve yalnız bir marangoz yaşarmış. Her gün atölyesinde güzel ahşap oyuncaklar yapar ama en çok istediği şey bir çocuk sahibi olmakmış. Bir gün Gepetto en güzel parça ahşabını alıp küçük bir kukla yapmaya başlamış. Saatlerce özenle çalışmış, her detayı büyük bir sevgiyle işlemiş. Kuklanın yüzüne gülümseme çizerken, "Keşke gerçek bir oğlum olsaydı" diye iç geçirmiş. O gece parlak mavi bir ışık atölyeyi aydınlatmış ve mavi peri belirmiş. "Sevgili Gepetto," demiş mavi peri, "senin saf ve temiz kalbini gördüm. Bu kuklanı gerçek bir çocuğa dönüştüreceğim." Peri asasını sallamış ve küçük kukla canlanmış. Gepetto ona Pinokyo adını vermiş. Pinokyo gözlerini açıp etrafına bakınmış. "Baba" diye seslenmiş sevinçle. Gepetto onu kucaklayıp, "Oğlum, canım oğlum" diye ağlamış mutluluktan. Mavi peri onlara gülümsemiş ve "Pinokyo, eğer iyi kalpli, dürüst ve cesur olursan bir gün gerçek bir çocuğa dönüşeceksin" demiş. Ertesi gün Gepetto, Pinokyo'yu okula göndermiş. "Oğlum, okulda iyi öğren ve her zaman doğruyu söyle" diye öğüt vermiş. Pinokyo söz vermiş ama yolda renkli bir sirk afişi görünce okulu unutuvermiş. Sirke gitmeye karar vermiş. Sirkte kukla ustası Stromboli, Pinokyo'yu görünce çok heyecanlanmış. "Konuşan bir kukla, gel bizimle çalış, meşhur olursun" demiş. Pinokyo hemen kabul etmiş ama bu kararı onu büyük bir maceraya sürüklemiş. Akşam eve dönmeyince Gepetto çok endişelenmiş. Pinokyo'yu aramaya çıkmış ama bulamayınca üzüntüden hastalanmış. Pinokyo ise Stromboli'nin esiri olmuş. Kafese kapatılmış ve sadece gösterilerde çıkarılıyormuş. Bir gece Mavi Peri gelmiş ve "Pinokyo, neden okula gitmedin?" diye sormuş. Pinokyo korkmuş ve yalan söylemiş. Her yalan söylediğinde burnu uzamaya başlamış. "Görüyorsun" demiş peri, "yalanlar seni güzel göstermiyor. Doğruyu söylersen burnun eski haline dönecek." Pinokyo ağlayarak özür dilemiş ve tüm gerçeği anlatmış. Burnu normale dönmüş ve peri onu serbest bırakmış. Pinokyo eve koşmuş ama Geppetto'yu bulamamış. Komşular babasının onu ararken denize açıldığını söylemiş. Pinokyo hemen deniz kıyısına koşmuş ve dev bir balina görmüş. Balina Geppetto'yu yutmuş. Pinokyo tereddüt etmeden denize atlayıp balinayı bulmuş. Balinaya seslenerek "Lütfen babamı geri ver" diye yalvarmış. Balina ağzını açmış ve Pinokyo içeri girmiş. Karanlıkta babasını bulmuş. İkisi birlikte balinadan kaçmak için plan yapmışlar. Ateş yakıp balinayı hapşırtmayı başarmışlar ve böylece kurtulmuşlar. Sahile vardıklarında Pinokyo babasından özür dilemiş. "Baba, çok üzgünüm. Bundan sonra hep dürüst olacağım ve seni asla üzmeyeceğim."
Gepetto oğlunu bağrına basmış. O anda mavi peri belirmiş ve Pinokyo'nun fedakarlığını, cesaretini ve dürüstlüğünü ödüllendirmiş. Peri asasını son kez sallamış ve Pinokyo gerçek bir çocuğa dönüşmüş. Artık ahşap değil, etten kemikten bir oğlan olmuş. Gepetto sevinçten ağlamış ve oğlunu kucaklamış. O günden sonra Pinokyo hep dürüst ve iyi kalpli bir çocuk olarak yaşamış. Pinokyo ve Geppetto'nun hikayesi, kasabadaki herkese doğruluğun, sevginin ve cesaretin önemini hatırlatmış. Küçük yalanların bile büyük sorunlara yol açabileceğini ama dürüstlüğün ve sevginin her zorluğu aşabileceğini öğretmiş. Ve böylece küçük ahşap kukla, sevgi dolu bir ailenin, dürüstlüğün ve cesaretin ne kadar önemli olduğunu herkese göstermiş. Gepetto ve Pinokyo mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Her akşam Pinokyo okulda öğrendiklerini babasına anlatır. Gepetto da gururla oğlunu dinlermiş. Bu masal da burada bitmiş. Başka masallarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın çocuklar.